Abi herkese merhaba. Bugün günlerden yardım. Koronadan dolayı çalışamayan, Nepal'de sıkıntı çeken insanlara yardım edeceğiz. Bir köy bulmuşlar. 160 tane aileye 10 kilo pirinç, 1 kilo kırık nohut diyorlar. Burada dal diye geçiyor. Meşhur. Onu dağıtacağız. Toplam 1000 dolarlık bir ücreti var. Ben de katıl butonundan gelen belli bir kısmı oraya bağışladım. Şimdi gidip hep birlikte onu dağıtacağız. Bu arada hostel sahibi Koreli aile Hristiyan. O yüzden kiliseyle bağlantıları var. Biz böyle bir işin içine girdik. Tabii ki şimdi demeyin yok Müslümanlara yardım etmiyoruz, yok kiliseye çalışıyorsunuz falan. Biz iyilikle çalışıyoruz. Baktık böyle bir etkinlik var. Biz de katılalım dedik. Güzel bir şey olacak. Hadi birlikte izleyelim. Taksi geldi, gidiyorsun taksi.
After 2 months here.
Namaste.
나왔어요.
Namaste.
사장님은 안 가세요?
I give permission.
We cannot go.
Then we have to come back.
We have to come back. Yeah.
So police is illegal. We are doing illegal.
Yeah, little bit illegal.
The coronavirus people, they all come from India.
How they pass from border?
Because from India the train is working now.
Working. Now it's raining.
Yeah.
To Nepal, right?
No, until to the border.
Anti-border.
And after border there is some people coming. So because they staying on the border and the Nepal government should them let them go come here.
I see.
And they keep them some like in a quarantine someplace, but they just run away from there.
So they are Nepali, right?
They all are Nepali, not Indian people, Nepali people.
Not Indian. I see. So how many people got corona in Pokhara? Pokhara, only in Pokhara.
Pokhara,
Not yet. No, zero.
But 5 kilometers from.
still Pokhara is not.
About 5 kilometers.
There is another district, Syangja.
There is.
This means Pokhara can get too.
Yeah, it's dangerous. Yeah.
I saw the one bus.
Ambulance.
Not
You coming yesterday also, right?
No, over there.
Over there.
They also check.
what they check.
यो सुकुम्बासी बस्तीमा रात बन्ना हिजो पनि आएको थिएँ, आज यहाँ आज त्यो बाँड्नु छ। अब आज हिजो ल्याएको, आज बाँड्ने हो कि यिनीहरूले।
Bunlar abi ambulans polis gibi geç dedi, geçtik. Burada kontrol yapıyorlar.
The I one.
Back there. Not there is road also.
어. 아, it's okay. It's block over there.
No.
어.
이 마을에 총 160가구가 살고 있는 거예요.
아니야, 더 많지. 이렇게 조금 줄인 거지.
This Korean lady house, no?
그래요? No.
Sister house, no? Here, somewhere.
No.
When they moved in here in first time, it was so shit, but now it developed too much.
어, 저기 있다, over there. 어.
And last year, they also put the
Road.
tunnel for water.
Yerimiz burası abi. Ben de maske taktım. Burada yapacakmışız. Namaste. Bunlar dağıtılacak. Bu arada burası bir çocuk okulu diyeyim. Korece ders falan da veriyorlarmış. Kiliseyle bağlantılı dediğim gibi. Burada bir tane Koreli yaşlı bir bakire teyze var. O burayı yönetiyor. Bizimkiler de oraya bağlı, kiliseye bağlı.
나는 이제 렌트카.
Abi dal dediğim şey bu. Bu arada bu bildiğin o bizim mercimek.
They buy everything and they also.
Şimdi bizim görevimiz mercimekleri hazırlamışlar. Paket paket ayırmışlar. 2 kilo. Kişi başı 2 kilo, yani aile başı 2 kilo öyle verilecek. 10 kilo da şu kaplara konulup poşetlenecek. Şunun sepetin tanesi, kovanın tanesi 10 kilo. Şunlar 25 kilo. Açılıp dökülecek, öyle verilecek. Ben de yardıma gideyim şimdi. Şimdi konuşma yapacaklar, onu dinliyoruz.
They will
Welcome to us.
Yeah.
How?
It's very
Maybe
이게 뭐예요?
they got phone.
Yeah.
Bize böyle bir şeyler taktılar. Teşekkür mahiyetinde.
10 kilo 10 kilo ayırıyorlar böyle. Gelene verecekler. Paketleyip veriyorlar. Acayip yorucu. Kaç çuval var bilmiyorum ama 25 kilodan bayağı bir tonu kaldırdım yani. Dışarıda insanlar bekliyor. Kalan sayıyla bekleyen sayıyı denkleştirmeye çalışıyorlar ki elinde olmayan kalmasın. Dağıtımın en zor bölümü. Elde kalanla bazen yetmiyor bekleyenlere. Old people are them, no? Not too much. Take food. Kamsahamnida. Bu arada mercimek yeterli değildi. Pirinçle oranlı değildi. Biraz daha mercimek aldık. Biz verdik. Bunu da eşitleyip öyle vereceğiz.
Bitti abi, gideceğiz şimdi. Why? Really? Bu arada rüşvet verdiler abi. Çalışanlar geldiği için para istiyor. 500-500 onu verdiler. Bye bye. Namaste. Bitti. Memurlar da gidiyor. Herkes gidiyor.
विश्वभरि नै कोरोना फैलिरहेको बेला पनि तपाईँले नेपाललाई भरि बढी प्राथमिकता दिएर होइन, हाम्रो यो अब यस्तो बसोबासलाई बढी प्राथमिकता दिएर यहाँले सहयोग गर्नुहोस्। यहाँ सबैलाई धन्यवाद, धेरै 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 धन्यवाद है मेरो वडाको तर्फबाट होइन र हाम्रो यो
Ya kişi başı memurlara 4 tane memur 5 dolar verdiler rüşvet geldikleri için. Yani saydılar maydılar o. Halbuki maaşlarını da alıyorlar yani. Nepal'de işler böyle yürüyor. Bitti abi, dönüyoruz. Gerisini anlatırım size. Bunu da bize yardımlarımızdan ötürü hediye verdiler. Fular 2 tane turuncu mavi. Bunu takarım artık. Gezerken görürsünüz. Bu herif de para isteyip duruyor şu küçük oğlan. Bana şey diyor, kaç tane kaldı diyor. Ne bileyim dedim. Sayabilirsin dedi. Dedim sen say o zaman. <laughs> Buradakileri geldi saydı. Ben orada şey yüklüyorum. Gelmiş bana diyor ki saysana diyor. Bu arada mahallenin muhtarı bu abiymiş. Bize fuları veren abi o yani. Muhtar bayağı bildiğin buranın muhtarı. Köyün. Bye bye.
와, 너무 좋은 경험이었어요.
Köyümüz de burası abi. Böyle bir ortam. Şurası kilisenin okulu. Bu da taksi. Binip gidiyoruz.
근데
Small.
더 작죠? 한국하고.
Biz işimizi bitirdik. Şimdi o gittiğimiz taksiyle geri döndük. Yorucuydu. 160 tane çuval. 160 aile dedim. Sonra video arasında şey dedim. Kaç poşet vardı la burada falan dedim. Aileyle eşit değil tabii ki. Aa, tam malım ben ya. 160 aileye 10 kilo pirinç. Size soru. 25 kilo paket kaç tane paket olur? 25 kilodan hesap edin. Ben hesaplayacağım, söyleyeceğim. Anca hesapladım. Hesaplama hızımı merak ediyorsanız şuradaydım. Buraya yürüdüm. <laughs> Bayağı bir süre geçti yani. 64 tane pirinç çuvalını kaldırıp boşalttım, kaldırıp boşalttım. Parmaklarım falan böyle yara oldu şuralar. Bir ara parmağım ters dönmüştü böyle geri. Neyse, güzeldi. Detayları Biraz kendime geleyim anlatırım. Abi şimdi son detayları anlatıyorum. Biraz bilgi aldım Heon'dan. Hristiyan Bakire teyzemizle alakalı. Teyzemiz 74 yaşında. Bayağı kendinde dinç bir halde bir teyze. Koreli kendisi. Nepal'de yaşıyor. How many years she live in Nepal?
I don't know. For so long time.
So long time I think.
Yeah. More than 20 years.
10 yıldan fazla. 20 years?
More than.
10, 20 yıldan fazla diyor. Neyse kadın aynı kilisede bir tane okul yaptırmış. Bir tane dua için ayrı büyük mekan yaptırmış. Tabii yaptırmış dediğim Kore'den desteklemişlerdir büyük ihtimal. Öyle şey olmuştur. Neyse bu tür şeyleri arada yapıyorlarmış zaten. Bu seferki zor duruma denk getirmişler. Korona zamanı hiç yani ben bu hosteldeyken duymamıştım. İlk defa ben de denk geldim. Katılır mısın dediler bana. Tabii ki dedim. Ben demiştim size katıl butonundan gelen bir paranın bir kısmını bu tür şeylerde kullanacağım diye. Hem kendi içimden geliyor hem de güzel şeyler yani. Benim de hoşuma gidiyor. Bugünü de bitirdik. 5-6 saat <laughs> 5-6 saat sürdü. Sabah çıktık işte. Saat şu an 2. Güzeldi. 160 tane aileye vardık, eriştik 1000 dolarla. Biz de kattık bir şeyler. Kilise zaten katmış. Paranın yarısını kilise katmış 1000 dolar. 500 dolarını da işte 200 dolar ben koydum. O 100 koydu. Diğer Koreli 100 koydu falan derken 1000 doları tamamladık. En son 3-5 açık çıktı. Onu da Heon dedi tamam ben hallederim diye. Öyle öyle eşitledik. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu Bakire teyzemiz 74 yaşında. 20 yıldır her gün 200 tane çocuğa yemek pişirip, tabi yardım edeni vardır, onlarla ilgilenip ders veriyor. Bunlar da bir ilim dersi var. Matematik falan bir gösteriyorlar. Korece morece gösteriyorlar. Ondan sonra bir toplanın bakayım, İncil okuyalım diyorlar. Böyle yürüyor işler. Tayvan'da da görmüştünüz. Aynı versiyon, aynı sistem. Arada böyle dağıtımları da oluyor. Biz de ona katıldık. Güzel bir şey yapıyorlar. Evde oturup Hristiyan gavurlar deyip onları kötülemektense veya Müslüman gavurlar falan filan gidip katılıp amaca, insanlara yardım etmeye odaklanmak daha mantıklı. Hadi görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.